Evet arkadaşlar, belki reklamlarda görmüşsünüz. Ülker Magma kekini kabartıp sosunu abartan Ülker Magma demişler. Bakalım sosunu abartıyor mu ya da kekini kabartıyor mu? Size en baştan söyleyeyim. Sosunu abartıyor diyorsanız abone olun. Kekini kabartıyor diyorsanız like atın. Ve bu keki puanlayacağım. Kekimiz böyle. Ama asıl neyi merak ediyoruz? Sosunu. Evet, sosunu çok abartmış mı? Reklamlarda falan adamın üstüne falan geliyordu. Yani çok abartmamış. Çok beğenemedim. Yani 6 puan veririm onun üzerinden. Evet arkadaşlar, belki reklamlarda görmüşsünüz. Ülker Magma kekini kabartıp sosunu abartan Ülker Magma demişler. Bakalım sosunu abartıyor mu ya da kekini kabartıyor mu? Size en baştan söyleyeyim. Sosunu abartıyor diyorsanız abone olun. Kekini kabartıyor diyorsanız like atın. Ve bu keki puanlayacağım. Kekimiz böyle. Ama asıl neyi merak ediyoruz? Sosunu. Evet, sosunu çok abartmış mı? Reklamlarda falan adamın üstüne falan geliyordu. Yani çok abartmamış. Çok beğenemedim. Yani 6 puan veririm onun üzerinden.